Daha küçük aylarda yüzünde, eee, kırmızı nokta noktalar gibi, eee, oluştu. Özellikle ağız kenarlarında ve hani, eee, daha boyun bölgelerinde daha büyük para para şekildeydi ama suratta daha böyle sivilce gibi. E, sonrasında, eee, vücutta özellikle dirsek içleri, eee, dirsek arkalarında, dizlerin arkalarında, eee, böyle daha eklem bölgelerinde, eee, kuruma, eee, daha doğrusu ilk kaşıntıyla böyle hani bir olmayan bir yerde bir kaşıntı, eee, kaşıdığını görüyorum. Sonra ufak ufak zaten, eee, ertesi gününde, eee, kızarıklık, kabuklaşma, üstü böyle pütürlü bir doku oluşuyor. Tabii ki artık iki yaşa geldiği bir noktada kendini ifade edebiliyor. Eee, işte anne kaşıdı, eee, ve uykudan sürekli bir ağlayarak uyanma. Bizim senaryomuz hep aslında buraya varıyor. Eee, uykulardan hiç mutlu uyanamama çünkü hep bir el, o, özellikle boyun bölgesinde hep bir kaşıma var. Hayat tabii ki çok daha zorlaştı bu teşhisten sonra. Yani bir, e, şunu yapamaz hale geldim. E, bir de ya bakım verenden, anneanne, babaanne olabilir. Bıraktım ve aklım kalmadan, e, diğer işime ge-, geçebilir noktasında değilim. Hep bir kontrol etmek, hayatta, e, o beni çok zorla, yordu açıkçası, zor geldi. E, on, hep bir şekilde gözlem yapar ve o süreci kontrol etmeye çalışan bir anne oldum. Çünkü hani artık bir yerde kaygılı bir yerden bakan bir anne oldum. Yani bunun ona sonu, e, hani herhangi bir ihmal değil, ona bir kaşıntı ve bir atak dönemine sokacak, e, düşüncesiyle. Yani her şeyi yanında taşıma. Yani böyle bayağı taşınır gibi evden çıkıyoruz gibi. Atopik dermatit deyince aklıma ilk kaşıntı geliyor çünkü bizim senaryomuzda benim hep en çıkmaza sokan, e, kızımın eli gözünün önünde sürekli ve omuz bölgesini kaşırkenki hali. E, bizi en çok bu kısımda yordu. Çünkü uykularımızın bölünmesi de hep kaşıntıdan dolayı. Uyanıyor kaşıma hali, e, ve hani bizi en çok bu yordu. Anaokuluna bırakacağım zaman bile şimdiden düşünüyorum mesela. Bu konuda öğretmenler, okul yönetimi bilinçli olursa çok daha fazla neye dikkat edebileceklerini bilir hale gelirler. Ben de daha az kaygılı bir yerden bırakabilirim orada. Hem mesela yemeğinden, e, ben diyet listesinde olmaması gerekenleri söylediğimde, e, bunun yaratabileceği riskleri bilirlerse eğer ne olacak bugün de birazcık yesin der bir yerden değil de daha, e, riskleri bilir bir yerden hareket etmiş olabilirler. Bu da benim daha tabii, e, kaygısız bir noktaya getirir.
Yeni tanı almış ailelere önerim, e, nemlendirmeleri çok önemli. Kesinlikle yani cildin bariyerini güçlendirmek için kuruluğu geçirip, e, bizim düzenli olarak hani, e, gün aşı-, kışın gün aşırı, yazın, e, günde bir ya da iki kere, e, ılık duş, e, şeklinde ilerliyoruz ve her duştan çıktığında tam kurumadan, nemi daha te-, derinin üstündeyken kremlemek ve bu kullandığımız nemlendiricinin de içeriği de çok önemli. Ama bu nemlendiricinin market ürünü olmaması, e, eczanelerden dermokozmetik ürünler almak, doktorunuzun tavsiyesi, tavsiye ettiği ürünler almak çok önemli. E, bunlarda daha, e, atopik dermatit için olan, e, bu derilere özel olan kremler de var. Bunların araştırılıp bunların alınmasını da tavsiye ederim. Ben çok faydalarını gördüm. Sürekli hani sorabilmek, konuşabilmek, destek alabilmek çok önemli. Yani aylık rutin kontroller bile yetmiyor bu hastalıkta. Çünkü günlük yaşadığımız tetikleyicilerden bu olabilir mi hocam, şu olabilir mi hocam dediğimizde, e, kesinlikle doktor desteği çok çok önemli bu kısımda. Özellikle hani atopik dermatit anneleri için. Azra bu atopik dermatit tanısını, e, aldıktan sonraki bakış açım tabii çok fazlasıyla değişti. E, bunu ne yapabilirim? Kendimi, e, böyle yaşayan annelerle, bu rahatsızlığı olan çocuklarla hani, e, nasıl, e, yalnız değilim hissedebilirim diye arayış içine girdim. O zaman da Atopi Okulu'nu, e, keşfettim. Onun videolarını izlemek, oradaki hani, e, birçok uzmanın, e, görüşlerini dinlemek, e, iyi geldi. E, bir yandan da hani tek değil Azra ve ben bir tek an-, atopik dermatit an-, e, çocuğu olan bir anne değilim e, hissetmek iyi geldi. Ne yapabilirimi, e, konusunda çok güzel ışık oldu burası bana.